Alanya'da yaklaşık bir hafta önce taksilere zam geldi. Taksimetre açılış ücreti 5,5 liradan 6 liraya çıktı. Alanya Şoförler Odası Başkanı Recep Çalış ise basın mensuplarına açıklamalarda bulunarak en son zammın 3 yıl önce yapıldığını, yeni zammın da taksicilerin giderlerini karşılamadığını belirtti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le görüştüğünü fakat Böcek'in yapılabilecek bir şeyin olmadığını söylediğini ifade eden Çalış, bugün bütün Alanya'daki taksi duraklarıyla bir toplantı düzenledik. 55 taksi durak başkanımızdan 47 tanesi bu toplantıya katıldı. Burada toplantımızın gündem maddesi Büyükşehir Belediye'mizin Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından uygulanan zam konusuydu. Burada açılış fiyatı 5,5 lira olan fiyata 50 kuruş ilave edilerek 6 liraya çıkarıldı dedi.
Öğlenden sonra Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek bizzat beni arayarak bu taksimetre zammıyla ilgili bir görüş iletti. Dedi ki şimdilik bu karar geçti. Bunun üzerinde yapılabilecek herhangi bir şey kesinlikle yok. Ancak yılbaşından sonra biz bu konuda esnafı memnun edecek derecede bir iyileştirme yapacağız diye söz verdi. Aslında şu andaki uygulamayı esnafımızın hak etmediğini düşünüyoruz. Çünkü 2018'de biz son olarak zam almıştık taksilerimize. 2018'den bu tarafa taksilerimize hiçbir şekilde zam gelmedi. Bugünkü ortaya çıkan sıkıntıların 2022'nin yılbaşından itibaren giderilmiş olacağı kanaatindeyim.